Evet, Berfin Ortacı bekliyoruz. Bakalım ne zaman gelecek. Aa, şapka bulmuşsun.
Abi merhaba, Deutschland'dan geliyorum.
Hedefi.
Hedefiniz sağdadır.
Mert dayının yanında takılıyordur. Başka giriş olmasın buranın?
Bu camda inşallah sıkıntı yok.
Var. Ama elinde, senin inşallah elinde kalmaz hocam da.
Hemen bir Mert Baba'yı arıyoruz. <laughs> Yine ben suçlu oldum. Bak işte.
Ha, geldi.
Gölge.
Kapa kapa.
Oo Mert Baba, ben arıyorum.
Kapa kapa. Evet, ilk molamızı verdik.
Ha ben yürüyeceğim reis, benim yürümem.
Şu an neredeyiz ne?
Aa doğru.
Akhisar, Akhisar.
Akhisar'dayız.
Ekmeği kelden,
Akhisar'dan.
Gün günü
benzini şelden.
Ha, ben sana demedim mi? Soğuk yeme. Gel paşa paşa şurada poğaça ye diye.
Madem böyle şeylerin vardı niye söyledin?
Dedim ki reflüden dolayı yakar o.
<laughs>
Sen
Şeyde var, simit de vardı.
işte susamı musamı dokunuyor oğlum.
Oğlum gitmişsin mayonezli salamlı sandviç almışsın. En
Salamsız aldım. Özellikle saydım.
neydi o kırmızı bir şey? Domates miydi?
Kaşarlı aldım.
Aydın'dayız. Tüm otuz dörtler bile toplandık. Takılıyoruz öyle. Berfin biraz iyileşince gideriz. Sonunda geldik ya.
Vallahi geldik.
Aynen, otele geldik sonunda ama saat on üç kırk yedi.
Oha.
Biraz zor oldu. Ya ya feribotla geldik. Kesinlikle feribot.
Yok lan, oraya da vurmam kabuğunu. Bu tarafta yaparsın.
Niye gözlükle dolaşıyorum?
Sonunda geldik.
Çünkü normalde gözlük takıyorum.
O klima da var.
Bu da numaralı.
O da bayağı güzel.
İğrenç üst kat şey olur diye.
Arabamızı da görüyoruz. Oo, bir şey değil mi? Panoramik.
Bu arada otel çok çok iyiymiş. Ki ben adamların ilk konuşmasından çok memnun kaldım yani.
dokuz bası, on basılır buna, on on basacağız
Burada. Ee,
Evet, ben basarım.
şu an.
odamız güzel ya.
Aynen. Otel, otel zaten hiç yüzünden
Duş falan da iyi.
Ha.
para çıkmadı ya, Allah şükür.
Evet vallahi, ama bir şey mi araştırıyoruz o yüzden.
Hiçbir zaman.
Bir de adam açıklaması şeyi.
Şöyle de bir üst kat var.
Adam mekanın sahibi ama
Yani işte Datça bu şekilde. Emekli mekanı biliyorsunuz. Üç tane adam gelelim dedik. Bir arkadaşım sonra gelecek.
Abi bilmiyoruz, ne yapacaksın?
Ondan sonra işte böyle her büke bir yarım saat kırk dakika gitmeniz gerekiyor.
Abi yanlış anlama, dilenci değilim.
sekiz saate değdi mi? sekiz saate değdi mi beyler?
Benim için değdi, ben yanında oturdum. Benim için fark etmez, bayıldık.
İşte bilmiyorum. Çok güzel yani, çok doğa harikası bakın.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Şöyle. Gerçekten bayağı güzel. Ama işte hani bu geldiğimiz sekiz dokuz saat ve hani yolun da çok iyi olmadığını söylemem gerekiyor burada. Buna değdi mi? Bu konuda emin değilim.
Değdi.
Hala değil. Bugün, bugün ikinci günümüz, hala emin değilim.
Yo, ben su, su açısından değdi.
Ama otel güzel. Fiyatlar normal. Yani hiç ucuz diyemeyiz.
Değdi aga.
Ee, onun dışında bakacağız. Ama su çok güzel ya. Biraz taş var bu arada, onu söylemek lazım. Değil mi? Ya Datça'da abi kum yok pek. Ben kum göremedim.
Ya ya.
Datça'ya geliyorsun, Datça'ya geliyorsun.
Çekiyor mu? Bu kamera mı çekiyor şimdi?
Her büke yarım saat kırk dakikada gidiyorsun.
<laughs> Hangi kamera çekiyor şimdi?
Fiyatlar Bodrum, Çeşme çok farklı değil. Geliyorsun sekiz buçuk saat. Ralli yapıyorsun gelirken.
Baby shark.
Bak şuradan gidiyorsun. Hayıtbükü'nden geldin. Gabaklar Koyu'na gidiyorsun. Şuradan toprak yol. Yürüyün. Yürüyün, arabayla gelmeyin, yürüyün. <laughs> Üzülürsünüz.
Ya arabayla genç insanlarsınız.
Ya bak şimdi var ya şurada.
Şuraya bak, şuraya, oraya güzel, oraya gidebiliyorlarsa gitsinler.
<laughs> Öyle bir şey değil mi? Karadan geçiş varsa biz de gidelim. Yok bu arada. Ba- aslında var. Var ama çok zor.
Zoru severim. Evet, yok bu arada.
Yalnız buraya girse gün boyu kendi kumsal.
Evet, plajın oluyor ya.
Ve bir şey mi? Taş az var. Baksanıza kum daha çok.
Şey değil mi? Buraya bir şemsiye.
Bir havlu.
Gerek bile yok.
Yalnız burası çok güzelmiş.
Evet, şu an Palamutbükü'ndeyiz. Palamutbükü'nde biraz fiyatlar pahalı. Yani en ucuzu yetmiş beş lira şezlonga bir kişi başı vermeniz gerekiyor. Ya da yüz liralık harcanım oturmanız gerekiyor. Ya da bizim yaptığımız gibi böyle herhangi bir yere e, havlu atıp oturmanız gerekiyor yani. Biraz pahalı geldi. Dünkü Hayıtbükü'nde vallahi kişi başı yirmi lira, yirmi lira falan harcayıp çıkmıştık. Bugün aramıza Alp kardeşimiz de katıldı. Selam vermek ister misin? Aynen burası. Pardon. Bakabilirsiniz bence. Cami biraz sokak küçük. Yani o, o da öyle. Datça şimdi genel olarak değerlendirmek gerekirse çok beğendik. Yani denizi hayatımızda gördüğümüz en berrak sulardan bir tanesiydi. E, taşlık olması tabii bazılarımızın çok sevmediği bir problemdi ama inanılmaz temiz bir denizi var. Doğası çok güzel gerçekten. Ancak çarşı, yani şehir merkezinden ulaşım konusunda diğer büklere biraz sıkıntılar var. Arabalı olsanız dahi yollar çok iyi olmadığı için biraz sıkıntı çekiyorsunuz. Onun dışında eğer feribotla gelecek olsanız bile feribot da yaklaşık yani iki saat üç saati buluyor. O da çok hoş olmuyor. Ee, yani bilmiyorum, bence buraya gelinecekse böyle uzun süreli gelinmeli. Yoksa bizim yaptığımız gibi e, hızlı bir şekilde tatil yapılacaksa gelinmesi daha yorucu oluyor. Zaten bu yüzden de Datça'da bir söz var. Acelem varsa ne işin var Datça'da?
Abi zor şartlara çekim yapıyorum ya.
Şey var ya, e, ne?
Bak boynu büküldü. Aletin boynu büküldü.
Neydi lan? Geze geze Anadolu gibi.
Soğuk suya giren.